Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili Seher ve Yaman'ın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.